Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle evliyaların şahı olan Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Besmele-i Şerif hakkındaki duasını seslendirmek istiyorum. Ve bu Besmele-i Şerif duasının fazileti, sırları, faydası üzerine durmak istiyorum. Duyduğunuzda inşallah sizler de etkileneceksiniz. Kıymetli dostlar, Besmele-i Şerif duası, Besmele-i Şerif'in hakkı için, hürmeti ve fazileti için, celali ve cemali için gibi cümleler kullanılarak yapılan bir münacaattır. Cenab-ı Hakk'a yapılan bir yalvarıştır, yakarıştır. Öncelikle Besmele-i Şerif'in ebced karşılığı olan 786 defa Besmele okunur. Öncelikle 786 defa Bismillahirrahmanirrahim denir. Sonra Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed isminin ebced karşılığı olan 132 defa selavat-ı şerife getirilir. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed denir. Kaç defa? Muhammed isminin ebced karşılığı olan 132 defa. Ardından 6 rekatlık hacet namazı kılınır. Her rekatta Fatiha suresinden sonra 15 İnşirah suresi okunur. Hacet namazının ardından Besmele duası 19 defa okunur. Besmele duasının adaplarını geçelim. Gümüşhanevi Hazretleri'nin Mecmuatul Ahsab isimli eserinde Besmele duasının adapları şöyle sıralanmaktadır. 1. Her gece okuyan kişinin çok büyük manevi kazançlar elde edileceğinden bahsedilir. Her gece okuyan kişinin çok büyük manevi kazançlar elde edileceğinden bahsedilir. Okumaya devam eden kişi Evliyalar Divanı'na kaydolunur. Allah dostları sınıfına. 3. Ömrü boyunca edeceği hayırlı duaları kabul olunur. Bedduaları değil. Hayırlı duaları, hayırlı istekleri, hayırlı temennileri kabul olur. 4. Ölmeden önce cennet kendisine gösterilir. Allah'ın izin ve inayetiyle.
Besmele-i Şerif'in feyzinden mahrum kalmak istemeyen kişi bu duaya başlamadan bazı şartlara, adaplara uyması gerekir. Besmele-i Şerif duasını okuyacak kişinin bedeni, elbiseleri, bulunduğu yer temiz olmalı. Mutlaka abdestli olmaya gayret göstermeli. Mümkünse kıbleye yönelmeli ve diz üstü oturmalı. Niyet etmeli ve samimi bir kalp ile huşu içinde olmalı. Bu şartlara riayet ederek okuyan kişi her iki dünyada da muradına biiznillah nail olacaktır. Bu şartlara uyarsa, samimi olursa, gerçekten Cenab-ı Hak'tan isterse her iki dünyada da muradına nail olacaktır diyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bihakkı Bismillahirrahmanirrahim ve bi hurmeti Bismillahirrahmanirrahim ve bi fadli Bismillahirrahmanirrahim ve bi azameti Bismillahirrahmanirrahim ve bi celali Bismillahirrahmanirrahim ve bi cemali Bismillahirrahmanirrahim ve bi kemali Bismillahirrahmanirrahim ve bi heybeti Bismillahirrahmanirrahim ve bi menzileti Bismillahirrahmanirrahim ve bi melekuti Bismillahirrahmanirrahim ve bi ceberuti Bismillahirrahmanirrahim ve bi kibriyai Bismillahirrahmanirrahim ve bi senai Bismillahirrahmanirrahim ve bi behai Bismillahirrahmanirrahim ve bi kerameti Bismillahirrahmanirrahim ve bi sultani Bismillahirrahmanirrahim ve bi kerameti Bismillahirrahmanirrahim ve bi izzeti Bismillahirrahmanirrahim ve bi kuvveti Bismillahirrahmanirrahim ve bi kudreti Bismillahirrahmanirrahim. İrfa' kadri ve şrah sadri ve yessir emri.
Verzukni min haythu la yahtesib. Bifadlike ve keramike ya men huve kaf ha ya ayn sad hamim ayn sin kaf. Ve es'eluke bi celalil izzeti ve celalil heybeti ve ceberutil azameh en tec'aleni min ibadike salihin. اَلَّذ۪ينَ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ. Ve en tusalli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve ef'alli. Ve en tusalli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve ef'alli. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allah'ım senden Bismillahirrahmanirrahim'in hakkı, Bismillahirrahmanirrahim'in hürmeti, Bismillahirrahmanirrahim'in fazileti, Bismillahirrahmanirrahim'in azameti, Bismillahirrahmanirrahim'in yüceliği, Bismillahirrahmanirrahim'in güzelliği, Bismillahirrahmanirrahim'in kemali, Bismillahirrahmanirrahim'in heybeti, Bismillahirrahmanirrahim'in Allahu Teala katındaki kıymeti, Bismillahirrahmanirrahim'in gücü, kuvveti, Bismillahirrahmanirrahim'in celaleti, Bismillahirrahmanirrahim'in ululuğu, büyüklüğü, Bismillahirrahmanirrahim'in övgüsü, Bismillahirrahmanirrahim'in kıymeti, Bismillahirrahmanirrahim'in kerameti, Bismillahirrahmanirrahim'in büyüklüğü, Bismillahirrahmanirrahim'in bereketi, Bismillahirrahmanirrahim'in izzeti, Bismillahirrahmanirrahim'in kuvveti, Bismillahirrahmanirrahim'in kudreti, hürmetine isterim.
Bismillahirrahmanirrahim'in değeri hakkı hürmetine değerimi yükselt, gönlümü ferahlat, işlerimi kolaylaştır. Faziletin ve cömertliğinle bana hesapsız rızık nasip eyle. Rabbim, ey Kaf, H, Y, Ayn, Sad, ey Hamim, Ayn, Sin, Kaf, yüceliğinin şanı ve heybeti, büyüklüğünün şifası hürmetine beni kendileri için korku ve üzüntü olmayan salih kullarının arasına dahil eyle. Rahmetin ve merhametin hürmetine ey merhametlilerin en merhametlisi. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehline salat ve selam eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bundan sonra dostlar, kendi ihtiyaçlarınız, istekleriniz, dualarınız, temennileriniz var ise ki vardır, hepimizin var, buraya sıralayabiliriz. Rabbimizden isteyebiliriz. Bu güzel duanın ardından inşallah. Şimdi de Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyen kardeşlerimiz için Türkçe harflerden bir daha yapmak istiyorum duamızı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bihakkı Bismillahirrahmanirrahim ve bi hurmeti Bismillahirrahmanirrahim ve bi fadli Bismillahirrahmanirrahim ve bi azameti Bismillahirrahmanirrahim ve bi celali Bismillahirrahmanirrahim ve bi cemali Bismillahirrahmanirrahim ve bi kemali Bismillahirrahmanirrahim ve bi heybeti Bismillahirrahmanirrahim ve bi menzileti Bismillahirrahmanirrahim ve bi melekuti Bismillahirrahmanirrahim ve bi ceberruti Bismillahirrahmanirrahim ve bi kibriyai Bismillahirrahmanirrahim ve bi senai Bismillahirrahmanirrahim ve bi behai Bismillahirrahmanirrahim ve bi kerameti Bismillahirrahmanirrahim ve bi sultani Bismillahirrahmanirrahim ve bi bereketi Bismillahirrahmanirrahim ve bi izzeti Bismillahirrahmanirrahim ve bi kuvveti Bismillahirrahmanirrahim Ve bi kudreti Bismillahirrahmanirrahim. İrfa' kadri veşrah sadri ve yessir emri verzukni min haythu la yahtesib. Bifadlike ve keramike ya men huve kaf ha ya ayn sad hamim ayn sin kaf. Ve eselüke biha bi celali izzeti ve celalil heybeti ve ceberutil azameti en tec'aleni min ibadike salihin ellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve en tusalli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Amin. Videomuzu sonlandırırken önemine binaen bir daha hatırlatmak istiyorum. Bu dua Hazreti Abdülkadir Geylani Hazretlerine aittir. Okuyan kimseler Evliyalar Divanı'na kaydolurlar. Ömrü boyunca duaların kabul olur. Dünyadayken cennet sana gösterilir. Bu duayı okumak büyük bir kazançtır. Hacet namazını kılamasan bile seher vaktinde kalk, 786 defa Bismillahirrahmanirrahim de, hemen ardından Hazreti Peygamber Efendimiz'e 132 defa salatü selam getir. Daha sonra bu duayı okumaya başla. Abdülkadir Geylani Hazretlerine ait olan bu duayı okumaya devam et, bırakma. Bu büyük kazancı sakın bırakma. Birçok sırlara vakıf olduğunu, birçok sırlara vakıf olduğunu müşahede edeceksin İnşallah. Evet dostlar, kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. İnşallah başka videolarda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun efendim.